Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de o muharebeye bizzat iştirak etmiştir. Birçok zuhurat var Çanakkale hakkında. Kainatın efendisinin mevzilere geldiği ve manen himmet ettiği ve medet olduğu sallallahu aleyhi ve sellem.
Bunların asılsız olduğunu filan söyleyenler de oldu.
Ama bunu kendileri asılsız da ondan yani. Bunların hepsinin aslı var. Kayıtları var, anlatanları var, görenleri var. Rüyada değil, açıktan görenleri var.
Hocam, Peygamber Efendimizin Çanakkale Savaşı'na geldiğini söylüyorlar. Bu doğru mudur?
O günkü gazeteleri okumak lazım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle şuraya buraya gelmez. Peygamberimiz vefat etmiştir. Ama birçok kimse onu yaşatıyor. Bugün birisi bizim siteye yazmış. İşte bir yere gittik diyor. Kitap okuyorduk. Sabahleyin kalktık. Sabah namazında birisi dedi ki bak bu sabahleyin namaza peygamberimiz geldi. Odalarınız dağınıkmış, odalarınıza gelmedi. Sonra diyor kursun bitiminde yine sabah namazından sonra bize dediler ki işte bu sabah peygamberimiz kendi hocalarıyla beraber gelmiş oraya. Ondan sonra her tarafı teftiş etmiş, teşekkür etmiş, gitmiş. Şimdi Peygamberimiz maalesef istismar ediliyor. Dünyanın en çirkin istismarı da din istismarıdır. Bu tür şeyler genellikle savaş kazanıldıktan sonra ortaya çıkar. Kaybedilirse hiç gelmez. Kazandıktan sonra gelir.